Kur'an'ı Türkçe okumak kötü bir şey midir?
Kur'an'ı Türkçe okunmaz.
Niye?
Harfleri çıkartma, Türkçe dediğiniz nasıl?
Ha, Türk dilinde yani.
Türk dilinde okunan Kur'an olmaz, meal olur. Kur'an olması için o lafızla olma şartı vardır. Çünkü mucizül beyan, fesahat ve belagatıyla aciz bırakan lafız odur. Arapçada bazen bir kelime vardır. Türkçedeki bir satırla ifade edilmek zorundadır.
Ama anlamak da esas değil mi?
Hiçbirine
Sonuçta bu bir kurallar kitabı.
anlamak ibadettir. Meal okumak ibadettir. Yani tefsirli meal okusunlar. Yani kesinlikle tefsirsiz meal okumasınlar. O parantez işleri olmadı mı çok yanlış manalara kadar adam alır götürür. Çünkü bir de mensuh ayet vardır. Hükmü değiştirilmiştir. Diğer ayet onun hükmünü kalkmış. Mekke dönemidir. Efendim idare edin, affedin falan dönemidir. Sonra Medine dönemidir. Yani o onların mealde illaki tefsirlerin yani hadislerden gelen beyana göre dipnot lazımdır. Kur'an Türkçe okunmaz. Yani diyelim ki şimdi
Anlamak için Türkçesini okuyun.
işte bu kitap, işte bu kitapta hiç şüphe yoktur. Müttakiler için hidayettir. Bu Kur'an değil. Bu tercümedir. Bu çeviridir. Bununla teabbud olmaz. Kur'an lafzıyla teabbud edilir. Yani eftalu ibadeti ümmeti tilavetül Kur'an. Ümmetimin en üstün ibadeti Kur'an okumaktır. Ama bu manayı okumak lafızla ibadet değildir.
Ama Kur'an bir sürü de şart getiriyor, bir sürü de bilgi getiriyor.
Bakın lafızla değil ama
Şimdi hiç Arapça bilmeyen birisi onu sabahtan akşama kadar okusa dünyadan haberi olmayabilir.
hayır, onu ibadet şöyle. Lafzını okumakla ibadet yapacak. Ama tefsirini ve mealini anlamak ayrı ibadettir. O ilme girer.
O da lazım yani.
Onun o şart.
Şart ha.
O şart manasını anlamadan olur mu?
Yani biri aslında seremonisi gibi.
Evet.
Şimdi onun lafzında da ibadet vardır. Yani diyorum harfinde. Diyor ki men kara harfen minel Kur'an. Müslim hadisinde. Bir harf okusa felehu hasenetün.
Ayın çıkartamayan ne yapacak?
Hasene yazar. Ayın çıkartamayan ne yapacak? Ameliyat lazım diyordu adam ayın çıkartmak için diyordu. Boğazımda. Bir de adam talimli şey yapıyor da gitmiş şeye, bana bir kabak verir misin demiş falan. <laughs> Bu da bu sefer ya kardeşim düzgün konuş deyince o da demiş, senin için de bir talimimi bozamam demiş yani bir kabak alacağım.